Ama Fenerbahçe'nin dün akşam baktım mutluluğundan mutlu olmayan yorumcular gördüm. Biraz içerledim. Baktım ki hiçbiri Fenerbahçe takımı toparladı, hoca çok iyi toparladı, takım toparladı, Fenerbahçe'nin aslında takımı çok iyi, bu takımın şampiyon olabilecek kapasitesi olduğunu hiç kimse söylemedi. Niye bunu söyleseniz çok iyi olur. 2 hafta önce Samsun maçı öncesi aslında bu kadronun çöp olduğunu, 5 para etmediğini, işte hiçbir şey olmayacağını, çok kötü bir kadro kurulduğunu, kadro mühendisliğinin çok kötü olduğu gibi dünya bir yorum oldu. Ama bugün baktığımızda dün Gaziantep maçı aslında kadronun kaliteli olduğunu, psikolojik bir geçiş süreci yaşadı Fenerbahçe Efe. Nasıl yaşadı? Bir an işte başkan değişti, hoca değişti. İster istemez oyuncular 6 puan rakibin gerisine düştüler. Galatasaray'ın maçları kazanması derken Fenerbahçe'de oyuncular da tekrar şampiyonluk erken kopacak psikolojisiyle iyi futbol oynamıyordu. Hepimiz de zaten bunu konuşuyorduk. Ama dün baktığımız zaman işte Fenerbahçe'de bir toparlanma olmuş.